Evet, ve devam ediyoruz. Aynı e, konuyla devam ediyoruz. E, çocukları konuşuyoruz. E, bu bölümde e, dört konuğum var. E, sivil toplumun temsilcileri. E, Metin Gürcan bizimle birlikte, Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi, güvenlik analisti. Ama e, bölgeden izlenimleri çokça dikkat çekti. Önemli tespitler. E, bugün de onunla konuşacağız. Çok çok teşekkür ederim. Sizin e, aktaracaklarınız önemli olacak. Aynı şekilde Tarık Çelenk, e, Ekopolitik e, girişiminin kurucusu, Akil e, isimler heyetindeydi ama bir süredir bölgedeki gözlemlerini, izlenimlerini paylaşıyor. Çok çok önemli. Aynı zamanda çocuklar üzerine de çalışmalar yapmışlardı. Bu duygusal kopuş neden olmamalı, nasıl olmamalı, nasıl engellenebilir? Tam da bu meseleyi bugün kendisine konuşacağız. Çok teşekkür ederiz. Selçuk Pehlivanoğlu bizimle birlikte. Pehlivanoğlu pardon. Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı, çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Milli Eğitim Bakanı da açıkladı. E, bağımsız kuruluşlar da açıklıyorlar. Şu anda Güneydoğu'da, Diyarbakır'da, Cizre'de, Şırnak'ta okullar yok. E, çocuklar eğitim hakkından uzaklar. Çocuklar okula gidemiyorlar. E, nasıl olacak? Eğitim hakkını nasıl vereceğiz? Ee, önce yaşam hakkı, sonra eğitim hakkı, bütün bunları konuşacağız kendisiyle. Ee, Önder İnce bizimle birlikte, ee, ödüllü bir gazeteci. Onu bu akşam Küçük Karabalıklar e, belgeseli çerçevesinde e, de ağırlıyoruz aslında. Tabii ki izlenimlerini de aktaracak. Küçük Karabalıklar doksanlı yıllarda Güneydoğu'da çocuk olanlarla yapılmış röportajları kapsıyor. O gün, e, bugün birer yetişkin olanlar o, o günleri anlatıyorlar belgeselde. O günler, yani doksanlı yıllar çocuk olmak nasıl bir şeydi Güneydoğu'da diye. Ve belgeselin diğer ikinci bölümünde ise bugünün çocukları e, ileriden ne bekliyorlar? Bundan sonrası için hayalleri, umutları, e, devletten beklentileri, bu ülkeden beklentileri, toplumdan beklentileri neler? Belki sizlerden, batıdan, Türkiye'nin kuzeyinden, güneyinden, her tarafından beklentileri neler? Dolayısıyla izlenimlerini bizimle paylaşacak. Çok teşekkür ederim e, geldiğiniz için Önder İnce'ye de. E, şimdi e, şöyle başlayalım isterseniz. Ee, öncelikle bir kez daha altını çizeyim. Ana muhalefet partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bölgeye bir gözlemci heyet göndermesi Selin Sayek Böke Başkanlığı çok çok önemli. Çünkü bu sadece iktidarın meselesi değil, muhalefetin de büyük sorumluluğu e, ve üretmesi gereken çözüm önerileri var. Hükümeti tek başına bırakılamaz bu konuda. Bu anlamda çok önemli oldu. Bir rapor hazırlayacaklar. Zaten hazırlanmış bir ön rapor var. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum.
E, onların gözlemleri de çok önemli olacak. Levent Gök yine bu meselenin parlamento içine grup başkan vekilleri taşınması gerektiğini söyledi. Parlamento çatısı altında bir çözüm bulalım dedi. Çok çok önemli. E, biraz önce Galip Ensarioğlu'ndan da H D P'ye yönelik çağrılar vardı. Adımlar atarsanız bu süreç yeniden diyalog süreci belki başlayabilir diye. Dolayısıyla H D P'nin de burada takınacağı tavır önemli olacak. Durum bu. Şimdi sivil toplum örgütünün de yapması gerekenler var. E, Metin Bey, sizle başlayalım. E, ne diyorsunuz? Çocuklar üzerinden gittik çünkü daha önce de paylaştık. Hmm, pek çok çocuk hayatını kaybetti. kırk dört çocuk hayatını kaybetti. Böyle kırk dördünü biz kırk dört deyip geçiyoruz. Hepsinin birer ismi, aileleri, kardeşleri var. E, artık hayatta değiller. Diğer yandan yine bence çok çarpıcı yüz yirmi şehit çocuğu var. Babasız büyüyecek olan. Onlar da çocuklarımız. Her, yani gençlerimiz var.
Evet.
Buyurun size bırakayım.
Şimdi efendim, evet, biz evvelsi gün Diyarbakır'dan döndük.
Özellikle bunu konuşmak istiyorum.
Üç günlük bir bölge turumuz vardı. Diyarbakır, işte Silvan, işte Cizre, gidebildiğimiz kadar Şırnak ve Silopi, oradan da izlenimleri aldık. E, şunu söylemek isterim öncelikle Şirin Hanım, hani bölgedeki durum, sahadaki durum. E, bakın şu e, konu çok önemli. Ben hendek sebep mi sonuç mu, kim haklı kim haksız, işte burada ne tür hatalar var, e, bu hataların sebepleri kimler veya neler tartışmalarını doğruyu yanlışı, iyiyi kötüyü bir kenara bırakarak söylüyorum. Sahadaki gözlemimi müsaadenizle anlatacağım. O tartışmalar yani benim analizimin dışında kalacak. E, görebildiğim kadarıyla sahadaki duruma baktığımızda çok iç açıcı bir tablo yok karşımızda. E, bunu da ben özellikle bir liberal naifliği içerisinde söyleyen birisi olarak kabul etmeyin beni müsaadenizle. Hani hayatının on senesi çatışma ortamlarında geçmiş. Yani Afganistan'ından, Kabil'inden tutun da işte Irak, Kerkük'ü dahil.
Eski bir eski bir silahlı kuvvetler mensubu olarak bilmeyen seyircilerimiz için.
Aynen öyle, emekli bir silahlı kuvvetler mensubu olarak beni lütfen kabul edin. Hani gerçekten sahaya baktığımız zaman o sıkışmışlık halini görebiliyorsunuz. Hem askeri yani mücadeleler, çatışma dinamiği açısından hem de bölgedeki sivil hayatlar açısından. Şimdi şöyle bir kıyaslamayla müsaadenizle başlamak isterim ben. E şimdi e, yani kırsaldaki mücadelede, güç mücadelesinde, eski mücadelelerde e, şimdi devlet kanadında e, asker, işte örgüt kanadındaysa ben artık e, terörist dediğimiz kavramı da ortadan ikiye ayırmamız gerektiğini düşünüyorum. E, çok zor olsa bile ben kadrolu terörist diye tanımlıyorum. Ne demek istiyorum kadrolu teröristle? Hani teröristleşme süreci yedi sekiz ay olan, işte belli bir eğitimi olan, durumsal farkındalığı yüksek, yani ne yaptığını, niçin yaptığını, almış olduğu riskleri, e, mücadelesindeki ideolojik eğitimi tam olarak almış, keskinleşmiş kişidir benim için kadrolu terörist. Eskiden kırsal çatışmalarda devlet tarafında asker, örgüt tarafında ise kadrolu terörist vardı. Ve çatışmadaki temel olay, yani ne yazık ki net olarak söyleyebiliriz, keşke olmasa ama ölme öldürme üzerine kurgulanan bir oyundu. Başarı kriteri neydi? E, tırnak içinde kullanıyorum. Etkisiz hale getirilen terörist sayısı ve verilen şehit sayısı üzerinden biz kim e, başarılı, kim başarısız bunun kriterini bu şekilde e, e, koyuyorduk. Şimdi bu kırsaldaki bu terör ve terörle mücadele paradigmasını Yeni bir çatışma mekanı olan kente taşıdığımız zaman bu tam oturmuyor. Niye oturmuyor? Aktörler açısından bir e, karmaşıklık var. Devlet tarafında sadece asker varken kırsalda, şimdi mesela il ve ilçelerde idareci olarak valiler, kaymakamlar, e, polis, asker. Aynı zamanda örgüt tarafındaysa benim az önce tanımladığım kadrolu terörist ve bugüne kadar hiç alışık olmadığımız bir olgu. E, ben kazara terörist diyorum veya çocuk terörist de diyebiliriz. Yeni bir e, aktörle karşı karşıyayız. Bunu tam tanımlayamıyoruz. Şunu da söylemem lazım. Yani biz e, o dönemde ben genelkurmaydaydım. E, bu çocuk terörist dediğimiz olgu, yani on sekiz yaş altı eli silah tutan, yani hukuken hem Birleşmiş Milletler hem de bizim hukuk sistemine göre e, çocuk olarak tanımlanan e, kişilerin silah altına alınması zaten bir e, neticesinde suçtur biliyorsunuz. E, P K K'nın iki bin on birden bu yana bu stratejiyi takip ettiğini biz e, biliyorduk. Onu söyleyeyim müsaadenizle. Tabii bunun farklı açıklamaları var. Bu açıklamalar mesela işte Suriye'deki çatışmalar ve elinde kadrolu terörist sayısının azalması, yani Türkiye içerisinde ve Kandil bölgesinde işte bunların çoğunluğunu kadroluları Suriye'ye doğru göndermesi ve bir personel açığı ortaya çıkması. Aynı zamanlarda genç kuşaklarda çok ciddi katılım ihtiyacının olması. Bunlarla açıklayabiliriz ama yani bunu net olarak söyleyelim, P K K'nın çocuklarla ilgilenmesi aslında iki bin on bir yılında, iki bin on iki yılında başladı. Çözüm süreci içerisinde de bu devam ediyordu. Bunu e, nokta, vurgulamaktan e, fayda var. Ben kazara terörist demekle neyi kastediyorum? Bana göre dört tane önemli özellikleri var e, bunların. Birinci önemli özelliği on sekiz yaş altı olması. Yani hukuki açıdan çocuk olarak tanımladığımız kişiler. İkinci önemli özellikleri, bakın çok önemli. O bölgenin, o mahallenin, o şehrin, o sokağın çocukları. Yani oradan buradan taşımalı sistemle değil. Çoğunluğu yüzde doksana yakını o şekilde. Üçüncü önemli özellikleri durumsal farkındalıkları e, çok da yüksek değil kadrolu teröristler kadar. Ne demek istiyorum? Eğitim açısından bakarsanız, yani ne için orada oldukları, maksatlarının ne olduğu, işte e, ne tür risk aldıkları, neyi amaçladıkları konusunda, mücadelenin ne olduğu konusunda çok da kafalarında net resimler yok. Mesela bir örnek vermek istiyorum. Yani şehir çatışmalarında zifiri karanlıkta şu anda bizim güvenlik güçleri, yani asker ve polisin şeyleri çok yüksek, teknoloji yoğun bir mücadele sergiliyorlar. Gece zifiri karanlıkta, zayıf görüş şartlarında termal kameralar ve buna sıfırlanmış silah sistemleriyle gözetleme yapıyorlar. Ben eminim ki bu çocukların çoğu aslında gece çok da görüldük, yani karanlıkta görülmediklerini düşünüyorlar. Yani bu hareketlilikte falan. Veya bu çocukların büyük bir kısmı yani e, almış oldukları riskin farkında değiller. Şunu vurgulamak isterim müsaadenizle. Burada çatışma dinamiği kente taşındıysa, kente taşınmasına neden olan iki aktör. Burada tekrar ediyorum yine, bakın e, devlet mi P K K mı demiyorum. O çocuğun kapısının önüne bu çatışma geldi. Ve o çocuk o kapıdan dışarıya çıktığı anda çatışmanın ortasında. Şimdi şöyle de bir arkadaş baskısını da düşünün. Yani mesela anne baba bir dereceye kadar, yani birinci kez arkadaşları çağırdı. Hadi gelmiyor musun? Dışarıda gösteri var diyelim. Çocuk hayır dedi anne baba baskısıyla.
İkinci kez arkadaşları çağırdı. E, üçüncü kez çağırdıktan sonra yani bu halı saha maçına gidermiş gibi düşünün bu mevzuyu. Yani hayır hayır, hayır korkuyor musun lan falan der yani neticesinde ve o kapıdan çıktığı anda o çocuk e, bir şekilde yani o durumsal farkındalığının da çok yüksek olmadığını söyleyelim. E, bu akımın içerisinde o arkadaş heyecanıyla, merak belki, belki heyecan, farklı durumlarla e, sokağa çıktığında e, neyle karşılaşacağını biz bilmiyoruz. Üçüncü önemli özelliği bu. Dördüncü önemli özelliği ise bu çocukların e, çok da ideolojik anlamda ben e, eğitimli veya çok e, şey olduklarını düşünmüyorum. Yani çok net duruşları yok. Yani o bölgenin, o sokağın çocuğu, durumsal farkındalığı, eğitimi düşük. E, yani o e, ideolojik eğitim yönünden e, çok böyle net duruşları yok ve on sekiz yaş altı kazara teröristler. Öyle tanımlıyoruz. Öyle tanımlamamız lazım. Ama biz şimdi bugün itibariyle baktığımız zaman e, çocuk terörist olgusu olarak söylüyoruz. E, terör ve terörizm, teröristlik çok kötü bir e, kavram. Onun önüne çocuk sıfatını getirdiğimizde e, çocukluk dediğimiz olgu e, daralıyor, daralıyor, daralıyor. Terörist ve teröristlik onun her şeyini kaplıyor. Yani burada da şu önemli bir şey. E, bunlar şimdi e, görebildiğim kadarıyla bu çatışma dinamiğinde e, yani bu çatışmanın ürünü olarak ileride acaba bir e, şehir, e, tırnak içinde kullanıyorum, gerilla ordusu mu kuruyoruz? Bu çok önemli bir şey. Şunu demek istiyorum. Şimdi mesela ben bir makale e, kaleme almıştım. İlginç de başlığı vardı. Generallerin e, başına okşadığı terörist. Yani nasıl bir makaleydi? İsim vermek istemiyorum. iki bin on dört yılındaki şeyde e, yani on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü programında Genelkurmay'a davetli ailelerden bir tanesinin çocuğu, e, şehit korucu çocuğu bu çocuk. E, orada işte zaten o faaliyetin, programın onur konuğuydu. Yani sürekli komutanlar ilgilendiler kendisiyle, sahip çıkmaya çalıştılar ve çok mutlu ayrıldı. Hatta onu uğurlayan kişi de bendim Nizamiye'den. Arkasından da bakarken şunu söyledim. Ya helal olsun ya, bu çocuğa da güzel bir şey yaptık. En azından hayatında bir fark yarattık. Tam on dokuz ay sonra, bakın on sekiz Mart iki bin on dörtten sonra e, Ekim iki bin on beşte e, Şırnak'ta yaşayan bu çocuk e, bir şekilde annesinin ifadesi, bilemiyorum, detaylara çok girmek istemiyorum, arkadaşlarının e, baskısıyla ve biraz da heyecanla sokakta bir gösteriye tak, e, katılıyor. Elinde kesinlikle silah yok. E, o gösteride arada kalıyor bir şekilde ve vuruluyor. Ciddi de yaralanıyor. Ondan sonra Şırnak Devlet Hastanesi'ne kaldırılıyor, tutuklu koğuşuna konuyor ve şu anda teröristlikten, e, biliyorsunuz terör suçu bu konuda ağır, yani terör eylemine katıldığınız anda örgüt üyesi olmasanız bile terör suçlusu olarak tanımlıyorsunuz ve mesela terörle mücadele kanununda çocuk veya yetişkin ayrımı yok.
Yani kişi e, hiç önemli değil. on bir, on iki yaş altı muaf ama on iki yaşın üstünde herkesi terörle mücadele kanunu çocuk veya yetişkin tanımı ayrımı yapmadan eğer o eyleme katıldıysanız yani terör suçundan yargılanma süreci başlıyor. Şu anda hayatının yedi sekiz senesi belki hapislerde geçecek eğer kurtaramazsa paçayı. Pişmanlık yasası denen bir şey var. O da çok kirli bir sistem. O, ona çok girmeye gerek yok. Ama neticesinde bu çocuk yani hayatının on dört yaşında bakın şehit korucu çocuğu ve böyle bir hacı gerçekle çürüyen bir kimlik haline gelecek. Şimdi mezara kadar e, yani e, hayatı devlet memuru olamaz, iş sahibi olamaz, işte e, düzenli bir hayat mümkün değil. E, şimdi e, hapishanelerin durumunu ve örgütün bunu nasıl kullandığını da bu şekilde e, ekleyelim. Ve bana söylenen, yani zayıf bir bilgi ama müsaadenizle paylaşmak istiyorum. Bu şekilde Güneydoğu'nun tamamında, genelinde şu anda yaklaşık iki bin beş yüz civarı çocuk olduğu, yani e, ceza ve tutuk evlerinde e, gözaltında alınan tutuklu veya hükümlü olarak. Yani özellikle mesela iki bin on yılından sonra baktığımızda Türkiye'de çocuk hükümlü sayısında da büyük artış var. Rakamlar iki binler, üç binler düzeyinde ve çoğu gene bu terör suçundan.
Evet. Peki.
Yani şimdi bunları biz izale ettiğimiz zaman toplumdan bu şekilde terörist damgasıyla damgaladığımız zaman e bir şekilde hapishaneden çıktıktan sonra kent savaşını da, kent çatışmasını da, bu dinamiği de bilen e, mini bir e, tırnak içinde kullanıyorum, şehir gerilla ordusu mu yaratıyoruz? Şuna gelmek istiyorum, önemli bir şey. Şimdi bugün artık son bir nokta müsaadenizle onu vurgulamak isterim, çok önemli. Yani e, kim haklı, kim haksız e, e, tartışmasının ötesinde terör dediğimiz kavram artık karşılıklı nedensellik diyorum ben buna. Yani o kadar iç içe geçmişlik var ki. Bir basit örnek, bakın şu anda çatışmaların mekanı şehirler, çarpık kentleşme. Çarpık kentleşmenin nedeni ne? doksanlardaki göçler. Köyler boşaltıldı ve köylerden il ilçe merkezlerine göçler ve varoşlar yaratıldı. Devlet burada e, bu planlı kentleşmeyi yapamadı. Bakın devletin yapamadığı bu planlı kentleşme sorunu, çarpık kentleşme bugün çatışmanın mekanı olarak ayağımıza dolandı ve aslında bu gençler kadar o çarpık kentleşmenin neticesiyle devlet evet. müdahale edemiyor. E şimdi de biz şu anda bir çocuk terörist veya kazara terörist olgusuyla karşı karşıyayız. Eğer bu olguyu tam tanımlayamazsak ve sağlam bir rehabilite süreciyle yani masaya yatırıp oturtamazsak bir üç sene beş sene sonra tırnak içinde kullanıyorum e, e, şehir veya kır gerilla ordusu gibi bir şey karşımıza çıkacak. Şimdiden söyleyelim bunu.
Peki, uzun bir girizgah oldu ama önemli tespitlerdi.
Evet.
Şimdi biraz önce Galip Ensarioğlu da dedi ki dünyanın hiçbir yerinde hiçbir ülke bir mahalleye hendek kazanlara "Aa, çok iyi yaptın buyur gel yap" demez. Böyle bir şeye güvenlik güçleri asla izin veremezler. Devlet kendini korur. Dolayısıyla bu hendek siyaseti asla kabul edilemez. E, hatta buna karşı olan H D P'liler bile örgüt tarafından işte pasifize ediliyor ya da dışlanıyor. Dolayısıyla H D P'de aslında karşı olmakla birlikte sesini duyuramıyor ya da etkili olamıyor ve halk bu durumda. Dolayısıyla devlet bunun sonuna kadar gitmiyor ama yandan da çözüm süreci ilerlemeli dedi. Şimdi burada zaten soru cevabını aradığımız mesele bu. Ee, Ne olacak? Yani sonuna kadar beklenecek mi? Yoksa yani bir takım sizlerin gözlemleriyle gidilebilecek yan yollar var mı? Metin Bey'in tespitleri önemli. Sizin o bakımdan izlenimlerinizi bir kere bölgeden bir alalım.
Evet.
Biraz bu yoldan yürüyelim. Yani ne, ne görüyorsunuz siz gittiğiniz yerlerde?
Ya şimdi ben Metin Bey'e kısa bir ilave yapmak istiyorum. Şimdi şöyle, yani biz bu çocukları tartışırken aslında şunun sonuçlarını tartışıyoruz. Ya bu kadar mantar gibi işte günde terörist öldürüyoruz, P K K'lı öldürüyoruz. Bir de şey gazete şeyin altına tiraj olarak soy, sokuyoruz. yüz kişi öldü, elli tane öldü. Ama her yılda bunların işte terörist sayısı ya da kendi tabiriyle gerilla sayıları artıyor ve savaşı geniş alanlara yayıyorlar. Birinci problem bu. Yani bu teröristler, bu P K K'lılar niye bu kadar çoğalıyor? Bu kadar ölmelerine rağmen. İkinci problem, bu kitle niye radikalleşiyor? Yani her geçen zamanda niye radikalleşiyor? Mesela son otuz yıldan bu yana eskiden C H P'nin ya da e, herhangi bir, hatta M H P'nin bile gerçi koruculardan çıkardı ama çıkardığı şeyde AK Parti bile zorlanıyor artık bölgeden şey çıkarmakta. Üçüncü mesele de P K K'sız çözümü zorluyoruz. <laughs> Yani demokratik bir Kürt siyasetini zorluyoruz ama bununla ilgili taban bulamıyoruz. Yani böyle bir taban yapalım ki işte Galip Bey gibi insanlarla falan. Yani e, demokratik bir Kürt siyasetinin dönüşümünü sana. Bütün bu üçünü de bulamıyoruz. Çünkü bunun sebebi çocuklarda ve analarda baktığınız zaman. Yani bu çocuklar bu dar sosyal alanlarda, çarpık kentleşmenin içinde ve travmatik bir ortamda yetişiyorlar. Çocukların özellikle ilk üç beş yaşları hep güven depolama yaşlarıdır. Yani yalan da olsa ebeveyn ona güven depolamak zorunda. Güven dışında hiçbir şey alma lüksü yok o çocuğun. Bir defa bu güveni alamıyor. Ondan sonra bir şekilde yaşıyor ki yaşıtların ölümüyle falan karşılaşıyor. Ve anneler bu travmayı taşıyamıyor, ölümleri taşıyamıyor. Aslında daha niye gerilla, daha niye terörist çıkıyor derken anneler üzerine tartışmamız lazım. Belki çocukları tartışır gibi anneleri tartışmamız lazım. Biz zaten Hakkari'de yaptığımız şeyle ilgili, taş atan çocuklarla ilgili bütün yoğunlaşmamız anneler üzerindeki, annelerin travmaları üzerineydi. Yani biliyorsunuz o çocuklar ondan sonra artı anneler e, üst üste binince e, kompleks bir travma haline alıyor.
Bu anneler meselesini biraz açar mısınız? Ne anlamda söylüyor? O önemli diye düşünüyorum.
Evet. Yani çünkü e, geç tabii evet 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 yani inanın aslında çocuklardan ziyade anneleri tartışmamız lazım.
Hani hep analar ağlamasın bütün bu sürecin en önemli amacı değil miydi?
Çünkü anneler o çocuğa özgüveni anne vermek zorunda. Yani anne zaten travmatik. Annenin zaten kendini yenileme şansı olmamış yetişirken ya da yaşadığı ortam itibarıyla. İşte bakıyoruz dar köşelerde YouTube'dan falan görüyoruz işte ölen Y D G H'ların yüzde sekseni kendi çocukları, yeğenler işte kimse bulamadığı için tahta tabutu taşıyor, getiriyor, hüngür hüngür ağlıyor, Kürtçe ağıt yakıyor.
O nasıl kendini yenileyir, nasıl kendini onarılabilir? Yani çözüm sürecine geçtiğimiz zaman bile onun yetiştiği çocuklar ya da kendileri zaten ya da akrabaları diyelim bunlar. Ya da bölgedeki sıkıntılar diyeyim, hiçbir şey olmasa da bölgede devamlı çatışma, gerginlik, yani çözüm süreci dışında parka bile gidemiyor. Şimdi ne bileyim işte güneşte dışarı çıkmakta zorlanıyorlar o mahallelerdeki insanlar. Yani bu annelerin zaten çocuklarına, yetişen çocuklarına özgüveni verebilmeleri, onları özgüvenle o geçişleri yaşatmaları mümkün değil. Yani zaten ondan sonra ne oluyor? Bireyselleşemiyorlar ve bir kitle, bir üst grup, üst kimlik altında güven aramaya başlıyorlar. Bu güveni maalesef devlet duygusal dokunuşlarla yapamıyor. Bunu yapan da işte örgüttü, Öcalan mitiydi vesaire değişik şeyler oluyor. Yani burada devletin bu duygusal dokunuşları yap, yapması çok şart, gerekli bir şey.
Çok şart.
Ve şu anda da çok travmatik bir ortam var. Bir kompleks bir travmaya doğru dönüşü iç içe geçmiş. Ve bu da işte uluslaşma bilincinin artmasına, e, sağlıksız bir yapıya vesaire vesaire gelişiyor.
Ee, devletin bir taraftan da duygusal dokunuşları muhakkak yapması gerekiyor dediniz. Kilit kelime bu.
Evet, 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 evet,
Hani ne yapılabilir bu süreçte? Ee, devlet bir mücadele yürüttüğünü söylüyor. Diğer tarafta e, bir çözüm süreci e, hala e, aslında gidilebilir gibi anlaşılıyor. Galip Ensarioğlu'nun da söylediği gibi, ama devletin bir de dokunuşları.
evet.
E, ben hemen e, size o yüzden sorayım. Bu devletin özellikle çocuklara dokunuşu nasıl olabilir? Şöyle bir durum var. Etrafımızı gözlemliyoruz. Şimdi orada biraz önce daha önce paylaştım. C H P e, Grup Başkan Vekili Levent Gök bugün mecliste paylaştı. yüz yirmi bin eğitim, çocuk eğitim yapamıyor diye. Milli Eğitim Bakanlığı seksen bin demişti. Dolayısıyla resmi rakamlarla değişiklik gösterebiliyor. Şimdi baktığımızda Batı illerimizde herkes çocuklar için sömestr tatili planları, programları yapıyor mesela. İşte okul konuşuluyor falan. Oysa ülkenin bir diğer tarafında da çocuklar bu şekilde. E, bu duygusal kopuştan bahsediyoruz. Bu dokunuşlar ne şekilde olmalıdır? Bir eğitimci ve bir sivil toplum e, lideri olarak ne söylersiniz?
Şimdi tabii öncelikle <clears throat> şunu söylemek isterim. Ee, bizim için Türk Eğitim Derneği olarak konu çocuksa gerisi teferruat. Ee, orada kimin haklı kimin haksız bu sürece niye gelindiğinden çok gelecek noktasına baktığınız zaman çocukların üzerine yoğunlaşmanız gerekiyor. Çünkü Türkiye'de hep şunu söylerler, genç nüfusu bizim için bir fırsat derler. Biz Türk Eğitim Derneği olarak bir tehdit deriz. Niye tehdit deriz? Çünkü dünyada önder olmanın tek yolu nitelikli bir nüfustan geçiyor. Eğer siz gençlerin, yani demin e, Metin Bey'in de söylediği on sekiz yaş altı çocukların zamanını, aklını, ruhunu doldurmazsanız ve doyurmazsanız bunlar kullanırlar. Alırlar. Niye? Çünkü onlar hala somuttan soyuta geçiş sürecini tamamlamamışlardır. Özenti yüksektir. Kendini ispat etme gayreti içerisindedir. Ve kendini kabul ettirmek için o bölgede, o noktada, bu doğuda olsun, batıda olsun herkes tarafından yönlendirilebilirler. Çünkü bir muhakeme yeteneğini